Selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley 76. bölümüyle beraber devam ediyorum. Sulu böcek görevimiz var. Bugün Sam'e bir hediye götüreceğiz. Sam'in görevi var. Görev değil aslında ama Sam'e bir doğum bu kış şöleni diye adlandırdığımız bir tane şey var. Bölüm var. Onu halledeceğiz. Sam'e de bir malzeme götüreceğiz. Alalım. Oh, elmasımız da olmuş. Güzel. Bunları toparlayalım hemen. Hayvanlarımızı bir sevelim. Ondan sonra kaçta başlıyor? 9'da mı başlıyordu acaba? Ya bugünümüz yattı galiba. Ama sulu böcek görevini ben yine de yapmaya çalışacağım. Hani gideceğim sulu böcek toplamaya çalışacağım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bakalım şurada bir şey var mı? Yok. Bak burada bir şeyimiz varmış. Saklıyorlar bazı yumurtaları var ya. Araya maraya alıyorlar. Çıldırıyorum. Çocuklar bir çekilin bakayım. Hemen şunları şöyle koyalım. Var mı başka yumurtamız? Bir tane daha kaldı. Tamam, okey. Şu an yumurta bakımından filan 10 numarayız. Bakalım fazladan yumurta veren olmuş mu? Olmamış. Güzel. Şunlar şurada birike dursun. Şöyle koyalım biriksin. Biz sütlerimizi alalım. Geldim ben geldim. Bir süt verin bakayım çocuklar. Sütü çekelim. Ayrıca sevelim. Burada burada hayvan burada. Sen nereye çekiyorsun oğlum ya? Ya bu çocuk var ya. La yavrum. Hayvan burada. Sen nereye çekiyorsun elinle? Haber lan domuz. Domuzumuz da baş aşağı etine dolgun bir şey olmuş. Güzel oldu o da. Burada bir şeyimiz yok. Burada bir çıkalım kaçalım. Bayağı para biriktirmeye başladı. Parayı harcamıyorum fark ettiyseniz. Parayı ben bir harcamaya başlayacağım. <clears throat> Efsane bir şekilde paramız harcanacak. Şunların get yarasalarımıza 3 tane madde getirmiş, güzel. Birazcık para getirmiş olsunlar, iyi olmuş bu benim için. Ay iyi, 10 numara yere koymuş. Bir şeye bakmak istiyorum. 5 günümüz var ama. Saman balyamız da çok az kalmış. 100 tane kalmış. Bu kışı atlatmamıza yetecektir. Yani 2 tane silo sizin kışı geçirmenizi sağlıyor. 10 numara bir şekilde sağlıyor. 3 tane yaparsanız da garantiye girmiş olursunuz. Tabii benim çok az bir hayvanım var. Çok bir fazla bir hayvanım yok. Şölen başlamış. Beni de çağırıyorlar. Şunları satalım hemen. Bal kabağı götüreceğiz kardeşimize. Bal kabağını alsın. Güle güle kullansın. İnşallah akşam atmaz da ben bugün göreve de gidebilirim.
Ha işte tezgahlarımız varmış. Pierre tezgahta duruyor. Ne varmış satılabilecek? Ufak çam vesaire. Yılbaşı şeyleri. Yılbaşı ağacı burada da satılıyormuş. Oo iyiymiş. Cilalı çam. Hmm. Yok, burada alabileceğim bir şey yok. Hı. Şöyle bir bakalım neyimiz var. Sam nerede Sam? Sam şu muydu? Alex. Sam değil miydi abi bizim şeyimiz? Aynen Sam'di. Abi üstümde de fazla bir şey de getirmedim ha. Sam nerede? Sam'i bir türlü göremedim ama. Gelmedi mi acaba? Aha Sam şurada. Sam sendin değil mi lan? Vay, sevindi çocuklar galiba. Tamam, görevimizi verdik. Yani bugünkü hediyesini de verdik. Bizim kimmiş bizim şeyimiz? Pierre olmasın ya. Neyse Pierre geldi. Pierre hediye verdi bana. Pierre mi verdi hediyesini? Aynen. Yani kızlardan birisi olsaydı daha iyiydi ya. Şimdi dandik bir şey vermiştir bu bana. Haşhaşlı börek ne abi la? Abo, böyle rezillik görmedim ben ya. Benim hoşuma gitmedi. <laughs> Allah seni kahretti ya. Neyse günümüzde bitirmiş olduk. Biz çıkalım. Artık eve doğru gidelim. Daha sulu böcek görevim olduğu için onu da yapmam lazım. Kimsenin doğum günü var mıydı bilmiyorum ama kaç gündür kimsenin doğum gününe bakmıyorum. Artık bozalım çıkalım diyeceğim de çıkamıyoruz. Bir saniye, niye çıkamıyoruz? Bak görevleri bitirdim. Hale ile bir konuşalım ya. Yeni bir kamera mı? Bu kız da kamera mamera. Ben ne olmasını istiyor bilmiyorum ki. Ya artık bitirebiliriz, bitirelim. Hani bir şey yaptığımız yok. Hı. Akşam olmasın lütfen. Of. Vallahi kötü. Bayağı kötü ya. Şaka gibi ya. Akşam oldu hemen. Neyse, ertesi güne geçelim artık. Hani gün bitti artık. Bu saatten sonra bir şey yapılamaz. Bunları da şuraya atayım bari. Günü de öküz gibi bitirmiş olduk. Diğer güne geçelim.
Olur. 4900 lira da para kazandık. Güzel oldu. Son zaten bir 4 günümüz kaldı. 4 günümüzle beraber bitireceğiz. Var mı bir şeyimiz? Bir tane mesajımız varmış. Demetrius bana bir tane kabuk göndermiş. Okey. Demetrius görüşürüz. Aa, bir tane daha geldi. Balık buğulama yapmak istiyormuş. Orkinozum yok. Av sezonunda bitmek üzere. Son günlerde günlere kadar beklediğim ne? Beklediğim için üzgünüm. Bir tane yakalamam mümkün mü demiş. Bir tane orkinos. Daha önceden niye söylemedin sen orkinozu ya? Şimdi nasıl yapalım? Bir hayvanlarımıza bir bakalım. Öncelikle aşağı gideceğim. Yani son güne bırakman da efsaneymiş ya. Şimdi kızar mısın, kızmaz mısın? Oltam yanımda mı? Yanımda değil. Bir de öyle bir sıkıntı var. Çekil lan. Çekil lan. Çekil ayağımın altından. Son güne bırakmış, son güne bırakmış, bir de özür dilerim falan diyor ya. Tövbe tövbe ya. Kızar mısın, kızmaz mısın? Çekil lan. Böcük. Terbiyesiz kılıklı ya. Kızdırdı zaten sahibim beni. Şeyin. Gaz kızdırdı zaten beni. Orkinoz istiyor. Yukarıdan sulu böcek isteniyor. Bugün sulu böceği bitirelim bence. Lan gel buraya. Ver sütünü. Aferin. Ver sütünü. Tamam. Süt ver kız. Senin de hiçbir sütün olmuyor ki. Şuraya bir bakalım. Var mı bir şeyimiz? Aha şu turplar da hazır olmuş. 10 tane turpumuzu da alalım. Bugün bayağı bir görev yapacağız sanırsam. Aha. 2, 7, pardon 9, 10. Şu ne? O da turp değil mi? 9, 10. 10 tane turp. Ha pancar pardon. Turp demiş. Pancarmış bu. Neyse şunları halledelim. Bunları başkanın evine zaten bırakacağız şu üçünü. Şöyle bir ayıralım bir saniye. Bunları başkanın evine atacağız. Şu görevimizi yapacağız. Devamında da bir şeyler yapmaya çalışırız. Bir saniye. Öncelikle şöyle yapalım.
Yine kalabalıklaştı görevlerimiz. Hani bir düzgün şekilde getiremedik bir türlü. Var mı bir şeyim yok. Olta almam lazım. Olta yanımızda bulunsun. Oltamızı alalım. Biz biraz hızlanalım. Bundan alalım. Dip balığı isteyen olur dedim ama kimse istemiyor galiba. Hemen içelim, yapıştıralım. Hareket hızımız da artsın. Hızlı hızlı bitirmeye çalışacağım. Aşağı ineceğim. Aşağıdan yukarıya çıkacağım. Madene gideceğim. Madenden döneceğim. Willy'nin görevi bitince Willy'nin görevini tamamlayacağım. Döneceğim. Pancarları bırakmaya gideceğim. Oho, bir ton işimiz var. Şu ablamızda inşallah iyi bir şey vardır. Ne varmış? Hiçbir şey de yokmuş aslında ya bu kızda da. Yani pek de bir şey yok abim. Hiçbir şey yok aslında bu kızda. Pil var sadece. Pili alsam mı diye düşünüyorum ama gerek yok ya pilde. Gerek yok. Pile ihtiyacımız yok. Şunu ben bir alayım. Tarih öncesi kürek. Aga be. Neyse madene koşalım hemen. Madendeki görevimizi bitirmeye çalışalım. Şunları da alalım. Hop, geçerken şunları da satarız. Hemen tak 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 satalım. Tak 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 satalım şunları. Şunları kurtulalım. Madene gidelim. Maden görevimizde kaç tane var? Bakmak istiyorum. Bir saniye. 72 tane olmuş. Yani bizim 28 tane daha eksiğimiz var. 28 tane yapalım. Hemen bitirelim bu görevi. Hızlı bir şekilde bitirelim. 25. kata gideceğim. 25. katta başlayalım. Hemen bitirelim. Hop, 25. kattayız. 2 tane hemen çıktı. 1, 2. Tamam, hızlanacağız. Bayağı hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Bir tane de orada var. 3 tane bulmuş olduk. İlk kattan 3 tane. Güzel. Bayağı iyi. Aa, 3 tane çıkmadı. Bir tane çıkmadı. Okey. Aşağı hemen inelim. Anam. Siz niye çıktınız oğlum? Ya abicim sen niye geziniyorsun ya? Ya çıkalım en iyisi. Tekrar sıfırlayalım. Tekrar girelim 25. kata. Ya şu dandik olayı aşağıdaki yere girdikten sonra burası değişiyor. Değiştiği için de biz de böyle saçma sapan kalıyoruz. Tamam. Güzel. Yerde açılmış oldu ama iki tane daha şey var. Belki çıkar bir tanesine. Okey. Bunu da alalım. Ve bir tane de buradan bulduk. Ha, burada delik varmış. Atla aşağı. Yine mi la? Çık abi. Tekrar 25. kat. Hani milleti gir gir çık gir gir çık olayı bu şekilde yapıyorlar. Böyle de yapmak istemiyordum ben ama gir gir çık yaptırmaya başladılar. Biz de yapalım bari. Ne yapalım?
Bir tane de orada var. Ha, bir arada da geçiti bulmaya çalışıyorum ayrıyetten. Hani geçitli gelsin diye. Ama geçit çıkmadı. Şimdi hemen buraya bir toparlayalım. Hızlı bir şekilde. <clears throat> Ya doğum gününe katılmam beni biraz geç düşürdü ama hadi hayırlısı diyelim. Yine çık. Çık abi. Tekrar geri 25. kata. Bu görev bu şekilde devam ediyor. Sürekli sürekli tekrarlıyoruz. Sıkıcı bir görev oluyor bu. Bayağı bir sıkıcı aslında. Kaç tane toplamışım lan? 78, 22 tane kalmış. Çık abi, geri gir. Hani bir de her girdiğimizde çıksa amenna diyeceğim de çıkmadığı zamanlar da oluyor. Bir daha in. Bir daha çık. Şaka gibi ha. Bildiğiniz oyun benimle oyun oynuyormuş gibi. Allah cezanı versin, hiç çıkmadı lan. Ana bu da çıkmadı. Bir tane çıktı. O kadar şeyden bir tane. Bir tane de şurada var. Çık abi, geri gir. Yani kusura bakmayın böyle bir göz zevksizliği yarattığım için ama bu şekilde yapılıyor bu görev. Hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız bu şekilde yapacağız. Mecbur. Az bir görevimiz kaldı. Az bir böceğimiz kaldı. Onları da halletmeye çalışalım. Aha bir tane yaprak çıktı. Güzel. Kaç kaldı ki? 20 mi kaldı ya? Tüh, bir daha çık. Abi can sıktın artık sen de var ya. 81. 19 tane kaldı. Aha. Abi ver gayrı la. Geri git. Dedik makarnası ya. Var mı orada bir şey? Orada bir şey yok galiba. Aynen yok. Abi bu kata niye atıp duruyor beni ya? Anlamadım bir şekilde. Çık abi çık ya. İlginç. Sürekli aynı kata atıp duruyor. Sanki bir şey varmış gibi. Allah'ım ya Rabbim çık ya çık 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 çık. Ver lan. Heh. Aferin sana.
Aslında şu notu da okumak istiyorum ama şimdi gerek de yokmuş gibi. Çık abim. Geri gir abim. Girdik. Anam yanlış kata tıkladım. Lan 30 ney? 5. Lan 30. Allah'ım yarabbim yanlış yerlere tıklayıp duruyorum. Tamam güzel. Ver bana. Okey bir tane daha bulduk. Hızlı hızlı böyle bitireceğiz burayı artık. Yapacak bir şey yok. İneceğiz, çıkacağız, ineceğiz, çıkacağız. İndik çıktık yine buradayız. Ya bildiğin aşağı yukarı aşağı yukarı kafam döndü ya. Yani şimdi verir diye hasar da almaya çalışıyorum da vermiyor kardeş. Nasıl bir şeyse. En azından bu görevi yaparken bir de şöyle bir şey var. Lifleri toplamış oluyoruz. Lif şeylerini çoğaltmış oluyoruz. Lifler bana yarayacak. Yaradığı için de kalsın. Sen de bir geber. Şurayı hemen halletmeye çalışalım. Hoppa. Allah seni kahretsin çocuk var ya. Hep aynı yere atıp duruyor beni. Keşke bu görevi sonradan alsaydım ya. Şimdi almak istemiyordum ama. Gitti kafam güzel yani aldık. Bunun daha kolay yapılma yöntemi var. Onu da söyleyeceğim zaten. İlerleyen zamanda göstereceğim size. Hani burada yapmayın. Ben yandım siz yanmayın diyeyim. Yani şuna baksana abi 13 tane kaldı. Balık buğulama görevim var. Pancar görevim var. Allah seni kahretsin. 5'e bir daha. Geçit ayrı arıyorsun ayrı bir dert. Başka bir şey yapacaksın ayrı bir dert. 13 tane kalmışken bitirmeye çalışalım en azından. Çık abi. Bir daha gir abi. Gir çık gir çık olduk ha. Bir tane daha bulduk. 12 kaldı.
Dengesini bozdum oyunun var ya. Vallahi billahi dengesini bozdum oyunun. Oyunun dengesi bozuldu. Oyunun dengesinin içinden geçtik. Bir tık, bir tık geçtik. Bir tık oyunun dengesini sarstık. Oyun bile diyor ki çık gir yaptırma diyor ama bir saniye lan. Anam çıkmasaydı tüh keşke. Şey deneyecektim. Oradan bir kat daha aşağı indiğimde aynı yere mi düşer diye bakacaktım ama tam bakacakken attı beni. Tamam, 3 tane bulduk, güzel. Bir daha inelim, bir daha çıkalım. Kaç kaldı bu arada bir bakmak istiyorum. 91 tane kaldı. 91 tane kaldı demişim, pardon. 9 tane kalmış. Şöyle alalım. Çıkalım abi. Tekrar girelim. Tekrar girelim. Tekrar çıkalım. Ha, biraz sıkıcı. Bayağı bir sıkıcı bir pozisyonda yer alıyorum ama yapacak bir şey yok. Aa, bir tane bile çıkmadı ya lan. Yazıklar olsun sana. Bunda da çıkmadı. Hadi abim hızlıca şunu bir bitirebilsem var ya. Efsane olacak da bir bitmedi gitti ya. Ya şunlar dönüşsün en iyisi ya diyeceğim de. Dönüşmüyorlar da abi. Yok, dönüşmüyorlar. Dönüşsün diyeceğim hani sineğe dönüşsün, sinek de gelsin beni kesmeye çalışsın diyecektim de sineğe de dönüşmüyor ki, kurban olayım. Ne oldu lan, aşağıda bir şeyler kımıldadı, bir şeyler oldu. Kimse gelmedi. Bir daha çık gir yapalım. <clears throat> Kaç kalmış bir daha bakalım. 5 tane kaldı. Bugün bitirdik görevi de. Orkinos görevini bir türlü yapamadık. Aha, bitti mi yoksa? Aha, bitti görevimiz. Tamam. Şu an sulu böcek görevi tamam. Götürelim, verelim, bitirsin şu olayı. Hemen kasabaya geçiyoruz buradan. Akşam vakti olmuş. Şunu da bir okumak istiyorum. Neymiş? Şanslı günümde çöp torbalarında güzel şeyler bulabiliyorum. Bazen salonun arka tarafında günün yemeği oluyor. Genelde taze de oluyor. Tatlı niyetine Wilbur'un kavanozlarına kurabiye var. Ne? Kavanozlarına kurabiye var diye bakıyorum. Hazine içinse müze ve demircinin kutularını kontrol ediyorum. Bu galiba şey Linus'un yazısı galiba.
Çünkü çöpleri Linus'tan başka hiç kimse karıştırmıyor. Yani bana diyor ki müzeyle çöp demircinin orayı karıştır diyor. Elbet bir şey bulursun demeye getiriyor. Tamam Linus, bir ara yaparız onu. Ben şimdi şuradan hemen şey yapayım. Balık için orkinos tutmaya çalışayım. Ayrıca de şu böcek olayını bitireyim. Sulu böcek olayımız bitsin. Kurtulalım. 100 tane koyduk. Görevimiz bitti. 3000 de gold aldık. Güzel. Bayağı iyiyiz. Tamam. Şu balık buğulama görevine başlayalım. Görevi hemen bulmaya çalışalım. Şu an çok az bir saatim var. Orkinos'u hemen çıkartabilmem lazım. Hani onu aslında görevini yapalım. Bugün teslim edebilirsem bugün teslim edeceğim. Neymiş? Pisi balığı değil. Bir tane orkinoz lazım sadece bana. Bir tane orkinozla beraber iki görevi birleştirmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi. Kardeşim sen kaçmaya yeltenme. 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 Gel buraya gel. Gel gel. Bak bak bak, tipe bak, tipe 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 bir bakar mısınız ya? Kaçmaya çalışıyor. Orkinoz musun lan sen? Aa, mürekkep balığıymış. Okey. Salonda şeyi yakalayabilirim. Gazı yakalayabilirim. Onun için de benim için daha iyi. Bir yakalayalım onu bence. Gel bakayım. Orkinos hadi. Hadi Orkinos. Bu Orkinos olabilir belki, biraz zorluyor. Hadi bakayım. Hop Orkinos. Tamam, güzel. Görevimizi de yapmış olduk. Götürelim, bunu da verelim. Şu an sıfırlayalım görevleri. Hiçbir şekilde görevimiz kalmamış oldu. 10 numara 5 yıldız yani ya. Aslında bir saniye, yılan balığı ya da yazın tutmaya çalışayım yani yılan balıklarını mesela. Aa, pancarı da bırakabilirsem diyecektim. 22'de kapanıyormuş. İşte bir 10 dakika önce gelsek var ya, şu görevi de halletmiştik ama işte hayırlısı. Gasa Orkinos'unu da verelim. Gasa'ydı değil mi? Yanlış olmasın. Aynen, Orkinos Gasa. Al kardeşim. Rica ederim canım. Binlerce kez teşekkür ediyor ama gerek yok. Oho, burada bayağı kalabalıkmış ha. Herkes orada. İşte bizim bayağı bir paramız var. Paramızı katlamamız lazım. Yarın çöle gideceğiz. Çölde iyi bir şekilde parayı katlayacağız. Ancak şöyle bir bakalım. Panomuzda da bir tane daha görev varmış. Bugün Clint'in doğum günüymüş. Ay Clint'i. Clint'i sevmiyorum ama demirci olduğu için sevmiyorum. Televizyon izlerken yemek için ton balığı arıyorum. Sandy. Sandy, Sandy.
Nasıl yapsak ki? Yarın çöle gideceğim zaten. Sandy'ye de ya Sandy'ye bunu götürmek istiyorum ben ya. Ton balığı zor mu çıkar? Saat 11. Risk budur ya. Alalım. Risk budur. Clint'e de şuradan şey verelim. Ha, bira alalım. Bira verelim. Millet etrafı terk ediyor gidiyor. Biz hala buralarda takılıyoruz. Clint. Al kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Hadi görüşürüz. Sen çekil sen. Ya milletle kavga ede gide geçiyoruz ya. Bir tane ton balığı çekelim hemen. Daha öncesinde ton balığını şuradan daha hızlı bir şekilde çekmiştim. Şurada bir deneyeceğim ton balığını. Lan. Hadi tek atmamız yok mu ton balığına? Orkinos. Anladım abi. Yarım saat orkinos toplamaya çalıştık. Toplayamadık. Burada da orkinos çıktı. Bir tane daha atalım. Bayağı saat geç oldu. Bayağı bir tedirginim. Hadi bir ton balığı. Ver ton balığını gideyim lan. Ver ton balığını gideyim hadi. Mürekkep balığı değil canım ya. Hadi son son çekelim. Geldi geldi gelmedi şansımız yok deyip küsüp gideceğim artık. Yapacak hiçbir şey yok. Yok abi gelmedi. Gidelim. Daha fazla da uğraşmak istemiyorum. Şimdi batar batarız. Bayılır bayılır kalırız burada. Ya baksana saat takır tukur gidiyor. Yarın zengin oluyoruz abim. Yarın zengin olacağız. Yarın çok güzel bir şekilde iyileşeceğiz. Bayağı bir iyileştireceğiz kendimizi. Tabii bayılıp gitmezsek buralarda. Olmadı sabah kalkınca senin için şeye gidebilirim. Yani toplamaya gidebilirim. Bir tane ton balığı çıkartmaya gidebiliriz. O arada Sendin'in işini de yapmış oluruz. Bunları bir satalım şimdi. Şunu da sat, sat. Ne var başka burada satılabilecek ürün yok. Şunu sat.
Şunları da koyalım yerlerine. 55 tane kömürüm olmuş. Bayağı iyi. Bunları da şuraya atmak istiyorum. Tamam, şu an eksik bir şeyimiz yok. Artık yatabiliriz. Ve bugünümüzü de bitirebiliriz. Bugünümüz de böyle bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.